Bakalım Sinem nasıl karşılayacak?
Çok sevinecektir.
Yapma Nur. Niye sevinsin kız?
Dünkü laflarından sonra.
Ama sen tahrik ettin Sinem'i.
Of of.
Akşam ben gelirim yine. O zamana kadar sen yat dinlen, tamam mı? Uyu.
Ama ya şimdi uyursam akşam uyuyamam. Ama yani akşam gelir uyuturum diyorsan o ayrı doktor.
Ben konuşma zevzek zevzek çocukların yanında.
Ya ne alakası var ya?
Baba görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Git biraz ders çalış. Arada işe yarar bir şeyler de yap, tamam mı? Doktor çok üşüyorum. Çok yalnızım. Doktor.
Dedemler gelmiş.
Aa,
Dede!
Aslan torunum benim.
Dede!
Ah kuzum. Ah canım bebeğim.
Ali'den mi geliyorsun sen?
evet. Ne oldu, bir mahsur mu var?
Anneanne, babam ameliyat oldu. Bugün de kızmayı ver.
Öyle mi?
Çok geçmiş olsun. Hiç haberimiz olmadı yahu.
Basit bir apandisit ameliyatı oldu. Önemli değil. Neyse hadi durmayın dışarıda, ameliyat çay yapsın bize. Hadi. Bu enişte Amerika'daki enişte değil mi?
<laughs> Kendisi. New York'taydı, Malezya'ya büyükelçi olarak atanmış. Onun Manhattan'da çok güzel bir evi var, kendine ait. Boşaltmak istemiyor. Kiraya vermeye de niyeti yok. Bari gideyim azıcık kafa dinleyeyim orada.
Babası?
Ne işim var kızım benim elin Amerika'sında? Hem benim sanat çalışmalarım var, sergilerim var değil mi?
Galerici hanımlar var, entel dantel.
Ne alakası var canım şimdi?
Peki bir şey söyleyeceğim anne. Sen nereden verdin bu kararı? Nasıl oldu yani?
Sıkıldım be kızım.
Bizden mi sıkıldın?
Yok canım, yani bazen sorunlardan uzaklaşmak iyidir.
Ama çözülmez öyle. Çözülmez ki yani.
Bunaldım, çok bunaldım. Hem böyle olunca etrafındakileri de insan kırıp döküyor. Bu gidiş hepimiz için çok iyi olacak.
Ne diyeyim anne? Sana iyi gelecekse tamam.
Gel bakayım bana sen. Hı? Ben seni çok özleyeceğim. Sen de beni özleyecek misin? Ha?
Çok özleyeceğim anneanne, özlemez miyim?
Canım benim, canım, canım. Bir tanem.
Usta, fotoğraflara bayılmışlar. Yaz kreasyonunu da biz çekiyoruz.
Oh be, sonunda iyi bir haber.
Masrafları çıktıktan sonra senin payına düşer.
Eyvallah, Allah bereket versin. Senin de eline sağlık, duydum vukuatını.
E işte bir şeyler yapmaya çalıştım yani.
Zaten başka dükkanda olman hoşuma gitmemişti.
Beraber battık, beraber çıkacağız arkadaşlar.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Orası.
Hamiyet abla be. Bu annem hep babamı kesiyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Yazık. Boynu böyle kalacak.
Ne gülüyorsunuz be kıkır kıkır?
Hamiyet abla bir şey dedi de ona gülüyoruz.
Ya ya.
İyi bilelim de. Hamiyet sen çorbayı ısıttın mı?
Isıttım Sinem Hanım. Şurada.
İyi tamam hadi bakalım. Sen de fazla geç kalma. Uyut olur mu?
Tamam Sinem Hanım.
Amma süslendim be.
Allah sana ne süslenirim süslenmem. Allah Allah. Sana mı düştü tasası? Hadi niye yatırmıyorsun hala? Hadi yesene sen sütünü, kekini, kurabiyeni. Hadi anneciğim hadi. Hadi ben çorba götüreceğim hadi. Ne bakıyorsunuz? Bıyık altından gülmeler falan. Yemin ediyorum alırım ikinizi de ayağımın altına.
İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar hanım teyzeciğim.
Siz şu karşıdakinin arkadaşısınız galiba. Ay duydunuz mu? Ameliyat olmuş garibim. Ah ah apantisi patlamış zavallının.
Evet.
Baksan taş gibi de delikanlı.
Evet öyle oldu abi.
Ameliyat dediğin kolay mı kızım? Ortada bir sürü kasap doktor var. Ah maazallah bir de masada kalsaydı çocuk.
Olur mu öyle şey canım? Allah Allah, masada kalmak o kadar kolay mı? Onun ameliyatını ben yaptım. Ayrıca o benim arkadaşım değil, kocam.
Aa, o senin kocan mı? Evet. Nasıl oluyor bu yani?
Şöyle oluyor, ben sana anlatayım. Sen muhtemelen bunu en yakın zamanda bütün mahalle sakinlerine zaten yetiştirirsin. Bence de en doğrusunu yaparsın. Hemen anlat, çekinme. Çünkü ben bu eve çok sık girip çıkacağım ya. Hani yanlış anlaşılmaya şey olmasın. Anladın mı? Hadi selametle.
Doktor kızım.
Efendim teyzeciğim.
Bu ara varislerim bu soğuklarda bir azdı. Bir ara göstersem sana.
Hay Allah, tamam olur gösterirsin. Yani benim de branşım değil ama bakarız bir yoluna.
Senin alanın ne kızım?
Teyze adam öldü acından. Vallahi öldü. Ben şey yapayım bakarız. Tamam hadi selametle.
Bunu yutunca böyle mavi toplarda yürüyeceğim ya. Ha, kap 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 kap.
Hemşire Margot, bu akşam hasta bakıcım siz misiniz acaba?
Evet, ben bakacağım.
Vallahi mı?
Öyle çünkü daha yeni ameliyat oldun, hala komplikasyon riskin var, yalnız kalmaman lazım.
Evet var. Bu gece son gecem olabilir. Ölebilirim Sinem.
<laughs> Ya ayrıca dikişlerin patlamaması lazım tekrar lütfen.
Sen dikersin yine.
Üf, saçma sapan konuşma. Zevzek. Ayrıca kötü bir haberim var benim sana.
Ne oldu?
Annem Amerika'ya gidiyor. Bir şey söylemeyecek misin ya?
Benim kötü bir haberim var dedin.
Ya Ali dalga geçme ne olur. Bir kere de dalga geçme ya.
Şş, tamam tamam gel gel buraya. Gel gel gel. Gel doktor gel.
Birbirimize girdik geçen gün. Benim yüzümden gidiyor galiba.
Kötü olmuş tabii. Yani ayrılmak var, ayrılmak var. Keşke kavga etmeden ayrılsaydınız. Demek ki artık benim sana daha iyi bakmam gerekiyor. Hem annen hem baban olacağım. Öyle mi?
Öyle mi?
Öyle tabii. Gel. Yani çünkü kız çocukları annesini özler. Anneni özlediğinde de bana sarılabilirsin. Sarılırsan da burada daha çok kalırsın. Çok güzel olur o yani.
Ya sen ne çeşit bir hastasın? Ben sana ya daha yeni apandisini aldım. Sen neyin derdindesin ya? Hayret bir şeysin ha.
Ah, sana hasta. Nereye?
Yatağını yapacağım. Sen aşağıda yatacaksın, ben burada yatacağım. Var mı itirazın?
Olabilir mi doktor? Doktor çok üşüyorum. Apandisimi aldılar doktor. 3 günlük. Doktor. Çok üşüyorum. Ay şansım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.